Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koltuğumuzu yirmi beş rank yani yedi yüz elli kupa yapmaya çalışacağız. Ondan önce sizlerle birlikte hemen güç yemeğimizi alalım, ücretsiz olan. Bakalım ücretsizimizden ne geliyor? Açtık ve spatula geliyor birinci seviye. İyi spatula. Spatula güzeldir. Benim buralarda en sevdiğim şey, ya en iyi bulduğum şey spatula bu aralar. Bu hesapta da sadece bir iki tane varmış. Neyse o zaman hız kesmeden direkt koltuğumuzu alalım burada. dokuz seviye. Makul. üç hesaplaşma. Arkadaşlar seri seri olacak. Ben zaten açacağım. Ama bir ilk maçımızı sizlerle birlikte atmak isterim arkadaşlar. Hadi o zaman ilk maçımıza hızlıca geçelim. Bakalım ilk maçımızı yenebilecek miyiz? Haydi bakalım. Of, almaya çalışalım şuraya. Aynen şuramızı aldık şuraya. Aynen şuraya aldık derken şurada iki yüz canı var adamın. Tamam, bizim adam aldı Edgar, mükemmel. Veya arkadaşlar aa, videonun başını şöyle değiştirelim. yirmi beş rank Colt yapmak yerine bir saat boyunca Colt oynayalım. Bakalım bir saat daha ne, daha ne kadar kasabileceğiz. Siz en fazla bir saatte kaç kupa kasabildiniz? Colt, Colt'unuz kaç kupa? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. El Primo'yu aldım buradan. Üçlü hesaplaşma kasacağım arkadaşlar. Çok daha kolay normal oyunlardan. İnşallah oyunlarda hiç bot gelmez kasarken bir saat boyunca. Aynen, bunları da aldık. Mükemmel oldu bizim için. Aynen. on iki yüz. Artık iki takım kaldı. Yenmemiz zorunlu bir hale geldi. Yani illa kupa kazanacağız. Bir kişiyi kestim. İkinciyi de kestim. Ve ilk maçımızı sizin de gördüğünüz gibi kazanıyoruz. İstatistiklerim yedi kill. O zaman ben sizi aa, yirminci dakikada açıyorum. Hepinize merhaba. Devam ediyorduk ve bir saatte beş yüz on beş kupalara kadar geldik. Artık elli yedinci dakika. Bu son maçımız olacak. Sizlerle oynamak istedim. O zaman son maçımıza, bir saatlik turumuzun son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu seri başkan karakterlerle gelsin, yorumları yazmayı unutmayın. Ve bu oyuncular da bulundu. Başlıyoruz.
Şimdi aslında amacım beklemek, biraz bizim takımdakilerden birkaç kişi ölsün. Aa, güç kazanalım. Öyle vursak daha güzel olur. Şöyle bakalım. Aynen bir güç olduk bile. İki üç yüz. Tamam. Bir kill aldım. Şimdi Edgar'ın üzerimize atlaması biraz sıkıntı, sıkıntı olabilir. O yüzden Edgar'ı sona bırakmamalıyız. Edgar'ın dört güçlü halini. Edgar'ı baştan öldürmemiz lazım. beş ve beş maçları da çok sıkıntılı geçiyor oynadığımda. Hadi aynen. Tarımız bizi aldı. Mükemmel. Şimdi Colette almaya çalışacak. O Colette alabilirse aslında maç bizim olabilir. Attı ultiyi, tamam, mükemmel. Vurdu vur. Evet tamam. Artık senin de kaldı. Dört yüklü olması bir şey fark etmez. Bence alabilirler bizimkiler. Oo, ne Crow kaldı. Haydi Crow. Crow mu Sandy mi? İkisi de bir efsanevi. Bakalım Sandy nerede? Yukarıdan çıkacak. Aynen. Üzerine atlama. Atla atla. Üzerine şimdi atlarsa aynen. Turumuzu kazanmış olduk. Hemen hızlıca diğer tura da geçelim. Diğer tura. Hemen. Aynen. Şuralarda Barley yok bu sefer. Siz kaç tane yedi yüz elli kupa karakteriniz var? Yorumları yazın arkadaşlar. Ve en fazla yorumu gelen bir kişinin, yani karakterler yazacaksınız ya yorum arkadaşlar. En fazla like alan karakteri şey yapacağım. Sonraki yapacağım. Yorumu. En fazla like alan yorum. Edgar mı Colette mi? Edgar'ın biraz iyi oynaması lazım. Yoksa alabilecek bir maç. Alabileceği bir maç. Hadi evet ve Edgar Knockout'tan ikinci turumuzu bize kazandırıyor arkadaşlar. Ve bir saatte on dört rütbeden beş yüz yirmi iki kupaya kadar kastık. Böyle içeriklerin daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.